Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanalda efsane keyif yapacağız. Bu güzel birlikte bitkilere cikdikm, atladikm, uçtukim, mutlu oldukim. Part 2 çekiyoruz. Wow! Bayağıdır bu arada tırmanıyorum. Aslında part 2'yi çektim de. Part 1, part 2, part 1'i çektim iki kere. Sus. Evet, sonunda 838 bin para biriktirdim. Açabilirim. Güzel bir şey çık yoksa seni döverim. <gasps> Legendary! Oha, Legendary çıktı. Durun, elim ayağım titriyor şu an. Legendary çıktı. Sabahtan beri bunun parasını kasıyorum. Ve Legendary çıktı. 47 kat. Amina vito gutama atamara. Buradayım. Çıkıyorum. Size de S U S S U S S U S U S U S. Of. Part 2'de bir uzadı ya. Bayağı da bir çekiyorum bu arada. Siz şimdi 15 dakika, 10 dakika, 2 dakika falan görüyorsunuz ama ben böyle 35 dakika falan çekiyorum. Aha, buz bitiyor. Buz bitti. Buz bitti. Buz bitti. Buz bitti. Napari. Allah! Ve hala buradayım. Çıkalım. Atlayalım ya. O yanlış oldu. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onu konuşalım yani. Abone olmayı unutmayın, like atın. Bım bırı bım bırı bım bım dım bım bırı bım bırım bım dım bım bırı bım bım bi bım bırı bı da da bı ba ba bı ba ya ba ra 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 ra. Ne yapalım, ben de bunu birleştireyim. Şunu birleştireyim. Bunları birleştireyim.
Ha, sonunda kapatabilirim. Arkadaşlar, normalde benim çektiğim 3 video çektim. Üçü aslında part 1 ama şimdi teknik hatalar yüzünden bu part 2'ye kadar uzadı. O yüzden kapanışı yapıyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.